Sayın Kılıçdaroğlu'nun nereye seslendiğinden bahsetti Sezer arkadaşımız. Nereye seslendiği aslında belli oldu e, iki gün önce. Yani e, bu H D P çıkışı, son H D P çıkışı, bunların hepsi bir e, program. Bunların hepsi bir paket. Bunlar birbirinden ayıramayız. Gençliği sürekli tüketmeye sevk eden ve onun ihtiyacını da aynı sıcak para ekonomisinin Türkiye'ye dayattığı gibi tüket, ithal et, üretim imkanlarını geliştirme, kamuculuğu tasfiye et, özelleştir. Türkiye bunu e, dayatıyor değil mi? Aynı şekilde Kılıçdaroğlu da gençliğe sadece tüketmeyi, daha çok PlayStation oynamayı, oyun konsolunu ve işte e, araba, ev, bu tip böyle bol keseden dağıtarak onun asıl sorunlarıyla ilgilenmiyor. Asıl sorunu da gençliğin işsizlik. Asıl sorunu da gençliğin, bakın bugün yurt sorunu, ev sorunu. Bunları nasıl çözecek? Bunları sadece kamu eliyle çözebiliriz. Üretim ve istihdam odaklı kamucu bir ekonomiyle çözebiliriz. Devlet yatırım yaparsa, tasarruf yaparsa ve e, özel sektör kamu işbirliğini de bu yönde sağlarsa bu sorunlar çözülebilir ama oraya tabii girmiyorlar. İstihdamdan bahsedilmiyor, işsizlik konuşulmuyor. Bunlar gençliğin asıl sorunları ve nereye seslendiğini de dün H D P'ye işte Kürt sorununun çözümünde meşru ortak, Kürt sorununun çözümünde meşru adres diyerek aslında Kılıçdaroğlu ilan etti. Onun nereye konuştuğu bu söylemle belli. Biden, Washington ve Türkiye'de bugün e, ve tüm dünyada inişe geçen Atlantikçiliğe sarılan bir C H P görüyoruz. Bu tabii ki onlardan ibaret değil. E, bu kıvranış özellikle e, ekonomik anlamda söylüyorum, gençliğe vaatler anlamında e, genel tüm sistem partilerine sirayet etmiş durumda.